Eşeğin ameliyat edilmesine razı olmamışım. Elmasın tabii yoldan düşmesi bekleniyor. Nisan'ın 30'u olmuş. Yarın Hıdrellez.
Bu Amerikalının eşeği de insanına benziyor. 36 saattir sıçmadı. Ambargonun kalkmasından beter oldu bu iş. Ha sıçtı, ha sıçacak.
Biraz zor sıçar. <laughs> Onların haberi yok. Hap yutturdum mistere.
<laughs> İyi halt ettin. Olanlar bana oldu. Çay yap, kahve yap, kebap söyle, sigara al, viski al, bulaşıkları yıka. Dün gece sabaha kadar uyutmadılar beni. Hadi siz elmas bekliyorsunuz, benim zorum ne? Çekip gitsem ya?
Elmas falan yok Halil abi.
Nasıl yok?
Yok işte basbaya.
Peki ne bekliyor bunlar? Peki ne bekliyor bunlar?
Bok bekliyorlar. <laughs> Az çektirmediler bana. Biraz da onlar çeksin. İyi yürekli olmak kabahat olmuş, haberimiz yok.
İyi yürek. <laughs> Boş laf. Dostunu düşmanla ayıracaksın. Bu heriflerden ne hayır gelir memlekete?
Kontrola çıkayım bir. Hacı misteri kesmesin gene. <laughs> İşçi yazılacaksın mı fabrikaya?
Yazılacağım.
Beni de yazdır istersen.
Salak malak derken herif bizden akıllı çıktı. Ulan aferin Adem.
Ha gayret, ha gayret! Gayret yavrum! Ihın yavrum! Ihın, ıhın, ıhın!
Yaptı mı?
Osurdu eşşoğlu eşek.
Amerikan misterini ha?
Oh, osuruğu bile mis gibi.
Amerikan osuruğu bu hacı amca. <laughs>
Sıçmadı gavurun dölü. Amerikan osuruymuş. Ha ben de bu Amerika'yı bir bok bilirdim. Neredeyse ben altıma yapacağım.
Hacı efendi, sen git, ben beklerim.
Zahmet etme. Şurada nöbetin bitmesine ne kaldı ki, tutarım. O gece kesmeliydim ki ben seni.
Pas, açtım. 10.000'le açtım.
Benden pas.
50.000. Peki.
Ulan çaylar ne oldu?
Ulan babandır hıyara! Kalk kendin yap çayını. Ben gidiyorum.
Ulan ne oluyor bunlara be?
Sinirlenmeyin beyefendi, ben şimdi demlerim.
50.000 demiştim.
Lira değil mi söyledikleri? 50 binin 50 liradan farkı yoktur onlar için şekerim. Bunların hangisi daha zengin? Mennan Bey'i zannederler ama asıl para Latif'tedir. Hem karıdan ödü kopar, hem de zamparalıktan vazgeçemez. Bak bunu o aldı. İlk sana söylüyorum. Kaç paraymış? Hemen o sabah kuyumcuya gösterdim, 30.000 lira verdiler ya.
100.000'lik bir çek ver, tamam.
Latif Bey'le aynı nöbetteyim ben.
Yahu hala sıçmadı mı bu eşek?
Mister Dörtnal. Eşek dediğini duymasın. Amerikalı bu. İnadından sıçmaz vallahi. Yunanlılar tıkamıştır belki de kıçını. <laughs>
Bu salak herif bizimle alay ediyor.
Oturmaktan perişan olduk.
Harika beyefendi, eski Romalılar gibi.
Baban da mı masada yemek yerdi züppe?
Aldın mı?
Çok kuvvetli zehirdir. Suyuna koyacaksınız. Bir yudum içti mi?
Tamam.
Adem!
Misteri zehirleyeceksiniz öyle mi?
Benim suçum yok, Allah belamı versin.
Vermiş zaten. Şimdi Latif belasını bulacak. Latif'in ev numarası. Ulan Latif! Misteri zehirleyeceksin ha?
Oo, beylere bak!
Bok nöbeti kimin? Benim.
Şükran'la beraber.
Buyurun hanımefendi.
Biraz içmez misin Hacı Baba?
Günah kızım, güpegündüz tövbe.
Akşam olsa içeceksin hacı.
Latif'in karısı mısın? Beni boş ver canım. Kocana bak. Kocan kafayı çekip karılarla oynaşıyor. He. Nerede mi? İleri teknoloji ürünü kapattı. Şimdi misterin bokunu yedin Latif. <laughs>
Biraz.